Merhaba, bugün çok tuhaf bir şey keşfettim, onu göstereceğim. Şimdi sizi çok fazla uzağa fırlatan bir tane tavuk fırlatma makinesi, her neyse işte fırlatma makinesi yapmayı fark ettim. Şöyle gereken eşyalar: cam, gözlemci, bir de komut bloğu, o da şimdi yazacağım kodlu alabilirsiniz. Slash give boşluk slash s ay at s command block. Böyle komut bu. Şimdi yazıyorsunuz, veriyor. Sonra ilk yapacağınız şey komut bloğunu böyle yerleştirmek. Sonra etrafına cam yerleştirin. Kenarları da doldurun, yoksa tavuklar fırlıyor kenarlara. Ya da hangi şeyi, hayvanı kullanacaksınız, kenara fırlarlar onlar. Ne kadar yüksek yaparsanız öyle iyi, o kadar iyi. Ama ben sizi yormamak için o kadar uzun yapmadım. Şimdi ben unuttum ama şurasını hemen kırıp şöyle bir gözlemci yerleştirdim ya da her neyse bunun ismi, evet gözlemciymiş. Sonra komut bloğun içine slash summon chicken. Siz hangi mobu isterseniz onu yapın. Ben chicken yaptım çünkü en kolay, en az canı olanlar o diye biliyorum. Sadece bu kadar. Başka yapacağınız ekstra bir şey yok. Ha, bir de şey lazım. Rüzgar. Rüzgar saldırısı iksiri. Ve şey olsun. Sıçrayan olsun. Sonra öyle yaptığınızda böyle tavuklar doğmaya başlayacak. 1 ya da 2 dakika falan tutabilirsiniz. Benim oyunum donmaya başladığı için ben çok tutmuyorum. Yeter galiba. Şimdi daha fazla doğmaya devam etmeyecek. Şimdi sıçrayan rüzgar saldırısı iksirini atıyorsunuz. Sonra buraya atlıyorsunuz. Ve slash kill e bu kodu yazıyorsunuz. Ve yazdınız. 2000 koordinatına kadar fırlattı. 2400. Şimdi uçma zamanı. Şu an uçuyorum Elytra'yla. Her neyse işte bayağı gidiyor.
Bilirsiniz fırlatma yerinden. Ancak sorun değil. Buradaki eşyaları almayı unutmayın, yoksa onlar da fırlıyor ve fırlatma efektini azaltıyor. Şimdi her yeniden yapmak istediğiniz zaman gözlemci alıyorsunuz. Koyuyorsunuz böyle. Tavuklar geliyor. Rüzgar saldırısı ikisini atıyorsunuz. İçeri atlıyorsunuz. Slash kill ve puf. İzlediğiniz için teşekkürler.